Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Macmillan Estate. Map offering'i koymadım. Ne oluyor? What's going on? Oo, hızlı düştü. Chucky. Eğer onu buradan götürürsem bunu yaparım Ace. Aa, Ace burada. Değil mi? Niye böyle oynuyorsun Chucky? Chucky niye böyle oynuyor? Niye o Ace'i almıyorsunuz ya? Hey hey hanımefendi, hanımefendi. Biraz geç kalmadınız mı Ace'e gitmekte? İkinci base'e geçti adam ya. Beş jeneratör ve adam campliyor ya. Hiç mantıklı bir şey yapmadım şu an ha. Hiç mantıklı değil şu yaptığım. Tired Looper. Ooh. Sprint Burst'ü.
Okay, okay, I understand you. You're angry little bird. Yine bir hit alacağım değil mi? Abi, abi, abi inanamıyorum ya. Ö, düştüm ki. Ay düştüm ki. Hakikaten düştüm. Çok kötü oynadım. Da ne? Ad... Hmm. Nice try. Ne tarafa gitsem adam hep karşıma çıkıyor ya. Orada kendimi heal'lerken önümden geçiyordu. Yapma Ace ya. Öbürü nerede? Ya niye böyle takımlara denk geliyorum ben ya? Wow, D L üç. Tam olarak böyle kişilerde gerçekten bu e, kancadan kurtulup oyundan çıkmak istiyorum ya. Dört jeneratörüm var. Hatta öyle yapacağım. Ya bu adam geri dönen bir adam. Bu adam camp yapan bir adam. Ha sen neye güvenerek o şekilde oynuyorsun ki? İnanılmaz gerçekten. Zaten şey de bitti. Aa, Morris'i varmış, harika. Şimdi hepimiz moralleneceğiz. Bu adamın yüzde yüz aura perk'ü var ya. Of, bir kere de medkit çıksın ha.
Ya yok artık ya, al. Al da al da morile. Aa rezalet ya. İyi ki dedim ki eventte oynayanlar iyi oynuyor ha. Neyse bugün iyi katillere denk geldik ama. O yüzden böyle tiplere denk gelince de yani çok sıkıntı etmiyorum artık ama. Ay çok kötü oyundu. Çok kötü oyundu. Çok kötü oyundu. Yazık oldu. Herhalde adamın e, e, mori görevi vardı. O yüzden ilk adamı moriledi yani. Dört jeneratör var daha ya. Ya sen neyin campini yapıyorsun? Bekliyorsun resmen orada. Beklemediği zamanlarda ben nasıl karşılaştım onu da anlamıyorum. Neyse kötü oyundu. Ben görevimi yapmışım ama. İyi. Jeneratör falan yapamadım ya. <laughs> Neyse. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.